Saygılarımla atam. Türk milleti seni çok özledi. Atam sana saygı duyduk, sayende saygı bulduk. Düşmandan korkuyorduk, düşmana korku olduk. Düzensiz bir kurgu vardı, düzenli ordu kurdun. Herkeste bir korku vardı, millete destek oldun. 1881, yürekten güldü millet. 1938, millet Atatürk'e hasret. Türk milleti duygusaldı, dünyaya korku saldı. Çünkü ülkenin başında Mustafa Kemal vardı. Aynı vatanın evladı. Yaptığın kavga neden, ne olursa olsun neden? Haksızdır kavga eden. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktu çünkü. Türk'ü Türk yapandı Türklük aşkı. Türkçe aşkı, millet aşkı, bayrak aşkı, toprak aşkı, birlik aşkı, ülke aşkı, vatan aşkı, ordu aşkı, hilal aşkı, yıldız aşkı. Şaştı kaldı düşman olan çaresiz bu birliğe. Terör karşı duramaz asla taşıdığımız kimliğe. Eski dosttan düşman olmaz, eski düşman dost olmaz. Herkes planlar peşinde, gözleri ise üstümüzde. Üç kıtanın birleştiği politik bir noktayız. Peygamber ordusudur bu, kimseden de korkmayız. Bizi biz yapan bu aşk, birbirimize düşmeyiz. Artık kabullensin herkes, biz daima en üstteyiz. Üşürken al bayrağı, sarılarak ısındık biz. O bayrağa ihanet edenlerdir şerefsiz. Hainliğe doyma sen, bayrağa basıp yakan yakın, merak etme sakın, alacağımız intikam. Bugün 19 Mayıs, Türk gencinin bayramı. Türk genci sıra sende, göğe yükselt bayrağı. Bugün 19 Mayıs, Türk gencinin bayramı. Türk genci sıra sende, göğe yükselt bayrağı. Bu vatan bize emanet ve sahip çıkmak istiyoruz. Çıkacağız. Başka vatan var mı sanki? Söyleyin. Söyleyin gençler. Ne bekliyoruz? Ne bekliyoruz? Ezgilenmiş bir hayat, gizemli bir dünya. Uğur Sümerbaş. Saygılarımla Türkiye.